Üç. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber bir e, tencere şeyi e, parmak sarma yiyeceğiz.
Kase.
Evet, yani yiyeceğiz arkadaşlar. Bu videoya en az e, yani yüz bin çok.
yüz bin like bekliyorum.
Atmazlar, o kadar yok. O kadar takipçim yok.
yirmi beş like. Oyunu.
Eee
Bu videoya tam
Anne.
bin, bin like bekliyoruz. Tamam mı arkadaşlar?
bin like mı? bin like gönderin.
Şey, Merzifon istersen
Soğuk mu sıcak?
Yani iyi.
hastaneye gidip geliriz.
Tamam.
Başka bir şey yok.
Bir şey olmaz.
Ayağıma bir şey. Ha, tamam.
Bekle. İlk küçük.
Göstermek mi göstermek?
Şu an başladık. Yoğurtla.
Güzel.
Arkadaşlar en az içinde yüz tane vardır.
Evet. Bu videoya bin like atmazsanız videolarımızı isteyemezsiniz.
He, atın ya.
Atanlar daha da videoları isteyebilir. Göz.
Bu arada bu benim kuzenim.
Hı hı.
Hadi bakayım.
Evet. En baştan mı başlasak? Başlayalım. Senin olsun.